Ay, ne, ne diye başlayacağımı unuttum. <laughs> Uzun zamandır çekmeyince. Merhabalar. Macaristan'ın başkenti Budapeşte'deyiz şu an. Ve ilk durağımız e, Büyük Pazar dedikleri bir yer. Bildiğimiz Türk pazarlarına benziyor ama daha güzel tabii ki. Şimdi oraları iyi aslında.
iki euroymuş. Ama onların kaşıkları daha büyüktü.
Evet. Buranın böyle paprika biberleri meşhur. Şöyle fiyatları da altı yüz falan. Şöyle hediyelik. Şekilli şükürlü çikolatalar. Ay mint yeşilinin rengine bakın. Çok güzel. Ay çikolatanın. Ay konuşamıyorum.
Aslında bu üç euro ucuz ya. Pahalı değil. Ama niye var bu işte?
Yine Türk bayrağı yok. Üzgünüm. Evet, onu çekmedim. Bu da yine bir Türk <laughs> lokantası. Çok güzel yemekler vardı. Bir tadayım da öneririm belki. Neyden bahsedeceğimi de unuttum. Bugün hiç konuşmadım. Doğru düzgün bir giriş bile <laughs> yapmadım galiba. Olmadı yarın çekerim onu. Girişe eklerim. Yemek yedik demin. Onu gösterdim zaten yemeği. Böyle için dolu dolu bir şey görünüyor.
Ezekle nincsen baj.
Ama çok kötüydü. Yani bilmiyorum, çok kötüydü. <laughs> Ne kadar verdik? Gizem ne kadardı?
altı yüz Macar parası verdik. Yok, kolaya.
sekiz yüz.
Kolaya altı yüz verdik. Yemeğe sekiz yüz Macar parası.
Yem sekiz yüz e, fronti.
on zloty. on zloty.
<laughs> Yaklaşık on zloty. on zloty ne kadar? Türk lirası şeyiyle söyleyeceğiz.
<laughs> otuz T L.
otuz T L kaç euro? <laughs>
on zloty yaklaşık iki iki buçuk euroya denk geliyor.
iki iki buçuk euro gibi bir şey. Yani çok ucuz. Yemek gerçekten çok ucuzdu. Ama gerçekten hiç, yani midem bulandı böyle. Eti kuruydu, soğuktu döner. Biz Türk şeyi yeri diye gidelim dedik çünkü Paris'teki çok güzeldi. Ama burada hayal kırıklığına uğradık ne yazık ki. Neyse işte sonra eşyalarımızı otele bıraktık. Şimdi de Aziz Stephen Bazilikası mıydı? Galiba yani öyle oraya gidiyoruz. <laughs> Navigasyonum kafayı yedi. Burası işte Bazilika. Dresden'dekine benziyor biraz.
Aa, soğuktan telefonum donuyor. Böyle yine herhalde Yahudilerin anısına yapılan bir şey sanırım bu da. Rengine odaklamaya çalıştım da olmadı. Telefonum aşırı kasıyor ya. Şu an bence şehrin en güzel yerine geldik. Zaten turistik kısmı da burası. Birazdan karşıya da geçeceğiz. Bilmiyorum, onu da bilmiyorum. Çok soğuk. Böyle ellerimiz buz kesti. Telefonum donup durdu ve şarjı hemen bitti. Soğukta sizin de telefonunuz böyle oluyordur herhalde. Eksi bir dereceymiş aslında. Yani daha soğuğunu da gördüm ama ek-, buranın yani eksilerin daha soğuğunu da gördüm ama eksi birin bu kadar soğuk olabileceğini düşünememiştim. Ki kat kat giyindim yani ben. Ama yine de üşüyorum. Her neyse. Şu an parlamento binasına geldik. Çok ihtişamlı bir yapı ya. Ama fotoğraf çekerken o kadar da değil. Yani belki karşıdan daha güzel çıkar. Burası da Tuna Nehri. Aa, çok korkuyorum. <laughs> Aa, denize uçacağız. Ay deniz mi burası? Burası nehir. <laughs> Görüntü diyor. Buradaki <laughs> görüntüsü daha güzelmiş.
Güvenelim.
Allah. Naziler, e, Yahudileri buradan Tuna Nehri'ne atıyorlar. Bu ayakkabılar da onların anısına yapılmış. Yine Yahudilerin anısına yapılmış bir şey. Aa, çok acıklı. Şurası normalde Zincir Köprü. Yani oraya da normalde gidiliyor. Önemli bir yer yani ama orası şu an tadilatta ve gidemiyoruz. Şu ellerimin haline bakın. Ay ne kadar yakın olmuş.
Hava o kadar soğuk ki ve her yer birbirine o kadar uzak ki hiçbir şey yapamadık. <laughs> Bu, bakın şimdi şu drama bakın.
Çok yoruldum. <laughs> Çok soğuk.
Gerçekten artık parmaklarımız tutmuyor. Çok, yani ben bu kadar soğuk olacağını beklemiyordum. Bir de bu kadar kat kat giyinip nasıl bu kadar <laughs> üşüyebiliyorum? Hayır, onu geçtim, her yer birbirine çok uzak. Bir köprüyü geçmek için bile yani yürüyerek kırk dakikada geçtik ya. Çok fazla. Şimdi de balıkçı tavyası mıydı? Neydi, öyle bir şey vardı. Oraya gidiyoruz. Yine şey Paris'te Ressamlar Tepesi'ndeki gibi böyle merdivenler falan var. Onlara çıkmaya çalışıyoruz. Yani bilmiyorum. Biz mi kötü geziyoruz? Bugün mü kötü? Hava çok kötü. Dur. Aman netliği bozuldu. Netle. Heh. Ay. Oradan da beni istiyor. <laughs> Görünüyor muyum acaba? Buranın neydi bunun adı? Kü Kürtos mu ne, öyle bir tatlısı var. Yazarım. Onu deniyoruz şu an. Yaklaşık yaklaşık da beş euroydu yani.
Hı.
Prag'dakine benziyor. Prag'ın da böyle bir tatlısı var. Ama Prag'daki çok daha güzeldi. İçine böyle çikolata falan sürüyorlardı. Bunu sadece dışına aroma ekliyorlar. Öyle yani. Ama bu da güzel. Böyle burası Kahramanlar Meydanı oluyor. <laughs> Ay, soğukta elim titriyor ve kamera da titriyor.
Saat daha erken ama o kadar soğuk ki biz artık dayanamıyoruz. <laughs> Otele gideceğiz şimdi. Yarın inşallah hava biraz daha iyi olursa bir şeyler çekerim. Hadi şimdilik görüşürüz.
Oğlum dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Bir şey diyeceğim, şu moka pota baksanıza, aşırı güzel. Ve ucuzlar yani zloty'ye çevirdiğimiz zaman. Dedim ki, ben de dedim ki gidip alayım. Çünkü ben e, Polonya'da baktığım zaman bu kadar ucuz değildi. Ama kapalıymış. <laughs> Christmas tatilleri var ya bunların. O yüzden kapalıymış. Alamadım. Ay sesim geliyor mudur acaba? Çok çok gürültü var. Araba geçiyor yoldan. Ay gözüm kaşındı. Şunu da bir çıkarayım. Avrupa'da maske baya baya zorunlu da. Ee, biz bugün otelden çıktıktan sonra akşama e, Hırvatistan'a, Zagreb'e e, otobüs vardı. Onun için otobüs durağına gittik. Bir bakalım dedik. Akşam gecikmeyelim falan diye. Yerini görelim dedik. Daha sonrasında da dün çok soğuk olduğu için çoğu yeri gezememiştik. Böyle bir şu an kalan zamanımızı değerlendirelim dedik. Yoldan geçerken de termal hamama geldik. Budapeşte'nin e, termal suları ve hamamları meşhurmuş bu arada. Burası da öyle bir yer. Ne güzel çıkıyor. Acaba görünüyor mu yağmur? Bir de güneş var. Ay dünden sonra bu hava cennet. Termal şeye girdik. Aa, maskem yokmuş. Bu işte demin gösterdiğim hamama girdik. Ben, ama biz şey sandık ya, gezebiliriz sandık da sadece hiç, e, giriş kısmına girebiliyormuşuz. Geri kalanı ücretliydi. Bir de şey yapmayacaksan mesela hamama girmeyeceksen, havuzunda yüzmeyeceksen ya da o termal sulara girmeyeceksen giremiyormuşsun. Onların da fiyatı öyle çok fazla değildi yani. Zaten buranın parası biraz daha değersiz olduğu için bence girilebilirdi. Ama bizim zamanımız yok. Ay şu anda yürüyoruz yani, bir yer bulursak <laughs> yine gider önünde fotoğraf çekiniriz. Gösteririm. Ama ilk şeyimiz Kahramanlar Meydanı'na gitmek. Dün biz Kahramanlar Meydanı'na gittik. Ama böyle soğuktan gerçekten elim ayağım tutmuyordu. Basamıyordum yere ya. Topuklarım <laughs> ağrıyordu. Ayak topuklarım ağrıyordu. Bugün ama çok güzelmiş hava, maşallah diyelim. Dağlara taşlara.
Nazara gelmesin de. İnşallah Hırvatistan'da falan da böyle olur. Keşke hava biraz sıcak olsa da şu ortayı doldursalar. Normalde suyla. Hı. Şimdi e, Gatehouse Tower denilen yere geldik. <laughs> Çok gereksiz detay vermişler. elli altı adımla gece gezebileceksiniz falan demişler. Şimdi sayacağız bakalım elli altı adım mı gerçekten. Ama güzel bir yer. Sebep? Bu ne be? Bakın ne kadar güzel. Ama bu taraf güzel değil yani. Artık o güzel tarafları gezdik biz. Öyle siz de bir bakının. Kahramanlar Meydanı'nın gündüz görüntüsü. Ee, Kahramanlar Meydanı Macarların Avrupa'ya gelişinin bininci yılı anısına yapılmıştır. <laughs> Buranın e, ünlü langoşunu şu an deneyeceğiz. Bu klasik olanı, e, içinde sadece sarımsaklı bir sos ve peynir var. Burada da şey, e, dana etli langoşmuş bu da. Şimdi deneyeceğiz. Ben yutana kadar. Tadı aynı peynirli pişi gibi. Ve bence çok güzel.